Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere güncelleme ile beraber oyuna yeni binalar eklendi. Erangel haritasına McLaren binaları, biliyorsunuz yeni gelecek bir araba var. Onun tanıtıldığı binalar. Şimdi bu binalarda gençler iki tane çok fazla işinize yarayacak bir olay var. Bugün onu göstereceğim. Tabii bunu başkaları da yapabilir. Başkaları yaptığında dikkat etmeniz lazım o binalara giderken. Eğer onları bilmiyorsanız arkadaşlar orada <laughs> sıkıntı olabilir, yani ölebilirsiniz. Bugün onu göstereceğim, iki tane yeni olayı. Ondan sonra da arkadaşlar bir gameplay olacak. Şimdi hemen bir iki soru var. Onları bir izleyelim. Oyun delisi abi lütfen alır mısın? Hesabıma sürüm atıldı. Hata veriyor. Ne yapmalıyım? Ne zaman girebilirim hesabıma? Yani güncellemeden sonra sürüm attılarsa hesabına büyük bir ihtimalle yeni güncellemeyi beklemen gerekiyor. Arkadaşlar başka yerlerde kendi hesabınıza oyunlara girmeyin. Kendi telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan başka başka yerlerde girmeyin abi. Sıkıntı olur. Veya da başkasına hesabınızı vermeyin. Rıfat Keskin, Hüseyin kardeş güncelleme yaptıktan sonra oyuna giremiyorum. Güncelleme dosyası hatalı diyor. Neden acaba, alırsan sevinirim. Şimdi Play Store'dan veyahut da işte ne bileyim Android mi kullanıyorsun, iOS mu kullanıyorsun, yoksa emülatörden mi oynuyorsun oyunu? Yani oyunu indirdiğin yer önemli olan. Böyle farklı yerlerden indirirsen, yani P U B G'nin paylaşmadığı yerlerden, özel yerlerden indirirsen sıkıntı olabilir. Sil, başka yerden indirmeyi dene. Play Store'dan veyahut da sitesinden. Sinan Eryiğit, abi lütfen cevapla, eğlence parkına girince tek ben oluyorum, başka bir kişi olmuyor. Arkadaşlar bu durumu yaşayanlar varsa yazabilir mi? Düzeltenler varsa nasıl düzeltiyorlarsa yazabilir mi? Yani ben öyle bir sıkıntı yaşamadım. Ama böyle bir sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa da, çözümünü bilenler de varsa yorumlar kısmına yazsınlar abi. O ancak mesela ben güncelleme yaptığımda kimse yoktu. Çünkü güncelleyen çok fazla kimse yoktu. O ilk gün oluyordu. Sonradan normale dönüyordu. Evet, sorular bu kadar arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Oyuna giriş yapacağız. Erangel'daki yeni McLaren binalarındaki iki tane özel şeyi size göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, bugün size iki tane güzel yeni taktik göstereceğim. Biliyorsunuz oyuna McLaren binaları geldi. Bu binaların girişleri var iki tane. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde bir, bir de diğer tarafta var. Artık burası size kalmış, nasıl girmek isterseniz. Bir tane size U A Z lazım bunun için arkadaşlar. Şimdi U A Z'ımızı alıyoruz, tamam mı? İşinize yarar diye düşünüyorum bu taktik. Şunu şöyle sıfırlıyorsunuz abi, tamam mı? Şuraya sokuyorsunuz. Soktunuz mu? Buradan da dönüyorsunuz.
Yapması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada iniyorsunuz abi Uaz'dan. Buradan Uaz'ın üstüne. Oradan buraya. Bir dakika. Buradan da arkadaşlar bunun üstüne çıkış yapabiliyorsunuz. Şöyle şuraya da yatabilirsiniz. Böyle ekstra bir pusma mekanı gibi oldu. Şöyle McLaren yazısının arasından adamı falan indirebilirsiniz. Bu taktiğimiz bu şekilde. Şimdi gelelim bir diğerine. Bir diğeri yani adam şaşırtma gibi olabilir. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir çıkıntı var. McLaren yazısı. Tabi giydiğiniz e, elbise de önemli. Şurası kahverengi ise biraz böyle açık renkli kahverengi elbise olursa iyi olur. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Buraya çıkıyorsunuz. Buradan da yavaş yavaş şöyle şunun köşesinden, tamam mı? Işıkların, isterseniz orada da bekleyebilirsiniz. Şurada adamı bekleyebilirsiniz veyahut da şuraya yatabilirsiniz gençler. Böyle farklı bir yeni <laughs> pusu taktiği de burada arkadaşlar. Böyle iki tane yeni taktiğimizi sizinle şöyle göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Herkes dikkatli oynuyor herhalde.
Sen kilise içini lootla, ben kilise çatısı yapıyorum abi. Sonra çatıya gelirsin.
Tamam tamam.
Yelek falan olursa da söyle abi ya kilisede.
Olur. Ha, orada iki- hangarda vardı ama iki seviye.
Hadi ya.
Sen vardır diye şey yapmadım.
Gördüm.
Hiç, hiçbir şey yok. Adam geliyor.
Geldi. Kaya falan herhalde. Burada biri girdi gibi ama.
Evet.
Abi çok yakın adam. Gördüm. Gördüm gördüm burada. Kamp kaya.
Gördüm. Daha önümdeki kayadaymış adam. <laughs>
Dedim mi daha? Arkaya git.
Tamam arkaya gidiyor.
Neyse bu şuraya gel. Tamam bekle. <clears throat>
Ben de öyle geçiyordum. Kaya sandım da var.
Dedim kaya ya.
İşte bakmazsan sağa soluna böyle oldu işte.
Bana beş elli altı lazım ya.
Vallahi bende yok da.
Şuna bir baksam ben abi.
Nerede? Tamam.
Abi geri gel yine. Ben aldım bunu. Buna bir altı takalım.
Elimiz güzel herhalde ya.
Buradan kim kime sıkıyor ya? Gördüm.
Dur bakayım.
Bir dakika. Abi sen ön tarafa bir baksana.
Tamam.
Aa, eve girmiş.
Evde.
Öne dikkat et abi.
Tamam ben bakıyorum şu anda. Burada bir kişi var zaten de.
Arkada biri daha var da.
Aha gördüm.
Ama indir abi.
Nerede?
Abi ne yapıyorsun ya?
Geliyor. Bayağı yedi ama. Lan var ya.
Gördüm.
Yedi biraz da benden.
Mantar da gel yanıma.
Geldim geldim.
Bekle. Diğeri geliyor. Dur kaldırıyorum, bekle.
O mecbur böyle gelecek.
Bekle dur. Bekle çıksın. Geliyor. Abi bir kişi değil bu. Tamam. Girmiş. <laughs> Maç bitti.
<laughs>
Ay garipti maç.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.